İtiraf edeyim, şu influencerların son dönemde özellikle paylaşmaya başladığı kırmızı ışık panelleri var ya. Bana onlar hep böyle biraz şey geldi. Yani e, hani son dönemde iyice moda olan ve tamamen ticari zeminli, hani böyle nasıl diyeyim? Ya doğruyu söyleyeyim ya, saçmalık gibi geldi. Ama tabii ki hani ben karakterim gereği ve bence bilimsel düşünce gereği hakkında hem pozitif düşündüğünüz hem de negatif düşündüğünüz her şey şüpheyle yaklaşmalı ve doğru mu yalan mı diye kontrol etmelisiniz. Ben de o yüzden bugün hem kendim için hem de sizin için şu ışık panelleri gerçekten bir işe yarıyor mu? Bunun bilimsel bir temeli var mı? Onu araştırdım. Açıkçası bu konuyu ilk araştırma fikri şöyle doğdu. Ben de Instagram'da gezinirken e, bir çalışmanın sonuçlarını paylaşmışlardı ve diyorlardı ki işte e, hani yoga sırasında om diye ses çıkarıyorsun veya işte meditasyonda hani ses çıkarıyorsun ya, işte o sesler beyindeki serotonini falan değiştiriyor diye. Ya tabii insan düşünüyor hani böyle bir şey olabilir mi diye. Ondan sonra düşündüm, belki de frekans olarak hani olabilir falan derken ya bu işte ışıkta da acaba frekans nasıl çalışıyor falan düşünmeye başladım. Ee, ve arkasından şöyle bir fikir ge- geldi. Yani şunu düşündüm aslına bakarsanız. Ya dedim aslında güneşten gelen bir ışık var ve e, sonuçta biz bazı cisimleri farklı renklerde görüyoruz. Yani işte ne bileyim şu anda üzerimdeki kıyafet lacivert, yani bu gömlek lacivert. Neden lacivert görüyorsun? Çünkü güneşin aslında o yedi ana rengi bunun üzerine düşüyor ve bu bazı renkleri emiyor ama laciverti yansıtıyor. Aa, bir dakika. Ee, peki beyazda ne oluyor? Beyazda gelen renklerin hepsi geri yansıyor. Dolayısıyla beyaz görüyorsun. Siyahta ise bütün renkleri emiyor. Hiçbir şey yansıtmadığı için de simsiyah görüyoruz. Ha, bir dakika. Burada o zaman ışığın bir emilme kapasitesi var. Bu çok net. Hani bunu objelerden biliyoruz. Hatta tenimizin renginden biliyoruz değil mi? Yani güneş ışığı her birimizin tenine düşüyor ama her birimizin teninin tonu farklı görünüyor. Şimdi böyle olunca tabii e, aklıma da ilk şey geldi. Yani güneşin ışınlarının hepsini görüyor muyuz? Tabii ki güneşin ışınlarının hepsini görmüyoruz. Aslında koca dalga boyunun sadece bir kısmını görebiliyoruz. Bir bölümü mavi ötesi ışık. Yani orada işte ultraviyoleler var. Ondan sonra bir de başka neler var? Kırmızının ötesi var. Yani kızıl ötesi bölümde var. Aslında bunları görmüyoruz. Şimdi bu şeylerin e, ana fikri diyor ki bu paneller işte kırmızı ışık ya da e, infrared verenler near infrared deniyor. E, bu ışınlarında şey diyor ki, ana fikri diyor ki aslında işte cildi iyileştiririm, cildi daha güzel yaparım, canlandırırım falan. E, peki o zaman hani bu ışın nasıl güneş ışığında bir kısmını emiyoruz, bir kısmını geri yansıtıyoruz dedik. Acaba bu ışınlar da öyle yansıyor mu, vücuttan emiliyor mu? İlk aklıma gelen soru şeydi tabii, yani bunlar vücuttan emiliyor mu? Dolayısıyla onun araştırmasına girdim ve gördüm ki aslında bu ışıkları verdikten sonra şöyle bir çalışma yapıyorlar. Mesela diyelim ki bu telefonu e, insan olduğunu düşünün. Kas dokusuna veya tendon dokusuna buradan, ya şöyle renkli bir şey göstereyim bir dakika. Şu tableti elime alayım. E, bunun mesela kas dokusu olduğunu düşünün. Buradan ışığı veriyorlar. Mesela kızıl ötesini veriyorlar. Sonra arkada radyometer denen bir ölçüm aletiyle de bakıyorlar. Hepsi arkaya geçiyor mu, bir kısmı mı geçiyor ve gösteriyorlar ki aslında dışarıdan verilen bu e, dalga boyları, ki genellikle bunlar uzun dalga boyu olarak tanımlanıyor, arka tarafa geçiyor. Hatta bir kısmı da emiliyor. Aa, şimdi burada enteresan bir şey var demek. Yani bir kere dokuya nüfuz edebiliyor bu ışınlar. Peki bunu da gördük. Yani şu ana kadar e, ışık fizyolojisinden biraz, yani ışığın fiziğinden biraz böyle kafamızı çalıştırmaya başladık. Sonra kendimize soru sorduk ve bu acaba dışarı, hani dışarıdan verdiğim absorbe oluyor mu? Evet, absorbe olduğunu da gördük. Peki bunun etkisi var mı? Şimdi tamam, ışık geliyor. Işığın etkisi var mı o zaman? Ya bu konuda hakikaten çok e, bilimsel olarak saygın insanların çalışmaları olduğunu gördüm. Özellikle Glenn Jeffrey diye bir e, araştırıcı var. Bu Londra Üniversitesi'nde görevli. O grubun çok araştırması var. Şimdi onlar özellikle retina, yani gözün retina bölgesinde çalışmalarını yapmışlar. Ve diyorlar ki yani biz çalışma yaptığımız zaman bir kere retinayı tercih ettik. Neden? Çünkü enerji tüketimi en fazla olan bölgelerden bir tanesi retina. Mitokondrinin çok çalıştığı bir bölge. Dolayısıyla mesela bu kişilerin, bu araştırma grubunun yapmış olduğu çalışma şunu gösteriyor. Her gün mesela işte üç beş dakika bu deneklerin, gönüllü olan deneklerin gözüne e, kırmızı ışık tutulduğu zaman retinadaki aktivite artıyor ve hatta şöyle bir gerçek de var. Bu kişilerin görme yeteneği de, renk ayırt etme mesela gibi yetenekleri de daha iyiye gidebiliyormuş. Bakın bu da enteresan e, noktalardan bir tanesi. Bunun gibi birçok çalışma gösterilebiliyor. Ama e, hani bu tabii insanı da açıkçası ikna ediyor. Yani ben Şunu gördüm çalışmalarda. Evet, dışarıdan kırmızı ışık verdiğiniz zaman dokudaki hücrelerin mitokondrisine giriyor. Bu ışık mitokondri tarafından emiliyor ve bu mitokondri emildikten sonra mitokondrinin aktivitesi artıyor. Biliyorsunuz yaşlanmada ve organların fonksiyonunu kaybetmesinde en önemli nedenlerden bir tanesi enerji üretiminden sorumlu olan mitokondrilerin hem sayıca azalması hem de kalitesinin bozulması, yani çalışma veriminin düşmesi. İşte bu çalışmalar aslında bu e, kırmızı ve near infrared ışınların e, mitokondri aktivitesini arttırdığını gösteriyor. Bir de tabii benim aklıma şu da geldi. Yani peki o zaman ben mesela diyelim ki bu e, şeyde e, mitokondri hızlandırmak istiyorum. Daha iyi çalışmasını sağlamak istiyorum. Ama ben onlara bu infraredi verdiğim zaman e, o zaman şey yapıyor mu? Ne derler? E, hani daha yoruluyor mu mitokondri? Yani hani bir zaman sonra yorgunluğa girerler mi? Bunun da olmadığı ifade ediliyor. Sadece mitokondrinin daha verimli çalıştığı ifade ediliyor bu ışıkla. Bu arada hani dalganı, bu da, uzun dalga boylarının e, dokuyu geçmesi konusunda kadavra çalışması da var. Orada da mesela direkt kafatasından vermişler. Kafatasından da ışık geçtiğini göstermişler. Yani hakikaten çok enteresan bir konuya e, denk geldik gibi görünüyor arkadaşlar. Tabii ki şu ana kadar yapılan çalışmalar çok yeni. Yani e, çalışmalardaki denek sayıları yirmi otuz civarında. Ama görülen o ki burada gerçekten çok ilgi çekici ve içi boş olmayan, bilimsel temeli de olan bir durum var. Yakında muhtemelen daha çok konuşuyor olabiliriz. Ciltte mesela yapılan çalışmalar var. Kolajen sentezini arttırdığını gösteriyor. Çünkü her dalga boyu da farklı dokuya inebiliyor. Yani farklı derinliklere inebiliyor. Yani bir kısmı mesela sadece ciltte kalıyor. Mesela ultraviyole ciltte kaldığı için bizde yanıklar oluşuyormuş. Tabii hani bunu biliyorsun ama bazen dank etmesi gerekiyor ya bazı şeylerin okuduğun zaman. E, o yüzden ciltte çok hasar bırakıyor ultraviyole. Ama infrared kısmı da, near infrared kısmı da işte e, cildin belli katmanlarına kadar inebiliyor. İşte aşile şeye kadar, e, tendonlara kadar, kasa kadar inebiliyor. Ve böylece oradaki etkilerini gösteriyorlar. Yani evet, şimdi e, videonun özetine tekrar geleyim. Böyle şimdi okudukça tabii insanın çok anlatası geliyor. E, ama çok net olarak şunu söylemek lazım. Yani şu anda evet elimizdeki bilimsel veriler sağlam görünüyor. E, ama e, yani muhtemelen her konuda olduğu gibi burada da insanları suistimal etmek isteyen çok firma olabilir. E, sağlam firmalarla çalışmak lazım. Çünkü ucuz da değil bu malzemeler. Hani bayağı pahalı malzemeler gerçekten. Dolayısıyla zaman içinde daha çok konuşacağız konuyu. Daha fazla bilgi ettiğimiz zaman da daha çok güveneceğiz. Ee, şimdilik pozitif baktığımız bir konu olabilir. Yani özetle hani bu okumaların sonunda ben Bu kırmızı ışık ve near infrared konusunda fikrimi değiştirdim mi? Açıkçası değiştirdim. E, bu videonun bu dakikasına kadar benimle kaldıysanız hepinize çok teşekkür ederim. Yeni bir videoda, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.